Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nefis bir kahvaltılık tarif hazırlayacağız. Şöyle bir miktar sucuğum var. Sucuk, salam, hangisini isterseniz olur. Şöyle dilimlere kestikten sonra küçük küçük doğruyorum. Bakın böyle bu şekilde küçük küçük olması güzel olur. Böyle olması gerekiyor. Şöyle küçük bir parça kaşar var. Kaşarı da rendeliyorum. Şöyle bir tutam maydanozum var. Onları da hemen doğruyorum. Şöyle bir tutam yeşil soğanım var. Onları da hemen doğruyorum. Ben bir tane kırmızı biber doğrayacağım. Domatesiniz eğer evde var ise domates doğrayabilirsiniz. Şöyle onu da ince ince olacak şekilde dilimledikten sonra doğruyorum. Şimdi karıştırma kabımın içerisine 2 tane yumurtayı aldım. Üzerine 3 yemek kaşığı yoğurt ilavesi yapıyorum. Şöyle yarım çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karbonat ve biraz da karabiber serpiştireceğim. Çok az. Karışımı güzelce karıştırıyorum. Güzelce birbirine geçsin.
Şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağımı da ilave ediyorum. Hemen un ilavesi yapıyorum. Şöyle 3 yemek kaşığı un ilave yapacağım. Sonrasında gerekirse tekrar ilave yapabiliriz. Güzel karıştıralım. Çok katı bir kıvam olmayacak. Benim hamurum bu şekilde sarı olma nedeni arkadaşlar, köy yumurtası kullandım. Ondan olmuştur. Bunu da sizlere belirtmek isterim. Şimdi bu karışımımızın içerisine doğramış olduğumuz bütün malzemeyi ilave ediyoruz. Bakayım. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde hazır. Dilerseniz miktarını kişi sayısına göre yumurtayı çoğaltaraktan, bütün malzemeleri çoğaltaraktan çoğaltabilirsiniz. Tavamızı ocağımıza alıp şöyle 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip kızdırıyoruz. Sıcak yağ içerisine şimdi hamurumuzdan şöyle 2 kaşık, yemek kaşığı olduğu için 2 kaşık ilave ediyorum. Şöyle hafiften yaydıralım. Evet, orta ateşte pişmeye bırakacağız. Kapağını kapatalım. Hemen kontrol edip çeviriyoruz. Tavam biraz küçük geldi. Az daha büyük bir tava kullanırsanız sizler de çok iyi olur. Bakın mis gibi kahvaltılıklarımız pişiyor. Bunu çocuklarım bunu seveceğinden eminim. Şöyle hafiften yine çok az yağ ilavesi yapıyorum. Sallayıp pişmeye bırakıyorum.
Yine tavamı hafiften yağlayıp hemen diğerlerini de tavama alıyorum. Evet arkadaşlar, kahvaltılığım servise hazır. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.